Evet, bu dersimizde JSON ve JSON modülü hakkında bilgi sahibi olacağız. Sevgili arkadaşım, JSON verileri tutmamız için kullandığımız bir yapıdır ve bu yapı içerisinde bizler çeşitli tipteki verileri tutabiliriz. Örnek veriyorum, bir sayısal veri ya da karaktersel veriyi tutabiliriz. Bildiğiniz gibi biz Python'da dictionary yani sözlükleri kullanıyoruz. Aslında JSON da bu veri tipine aşırı şekilde benzemektedir. Elbette çeşitli farklılıkları olmasına karşın Python'da JSON yapısını kullanmak oldukça basittir ve bunun için kullanmamız gereken bir tane modül bulunmaktadır. Bu da JSON modülü. Sevgili arkadaşım, bildiğiniz gibi biz bir sözlük oluştururken öncelikle buraya gelip bir değişken oluşturuyorduk. Mesela isim sözlüğü oluşturalım ve buraya eşittirimizi koyup daha sonra ise süslü parantezler içerisine anahtar değer ilişkisi oluşturuyorduk. Yani mesela buraya gelip isim iki nokta üst üste deyip Yılmaz dedikten sonra bu aslında bir sözlüktü. Ve eğer ben burada gelip isim ve anahtarımı da isim olarak burada girersem, Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi benim buradaki isim anahtarım Yılmaz değerine tekabül etmektedir. Peki sevgili arkadaşım, ben bir JSON üzerinden işlem yapacak olsaydım bu nasıl olurdu? Bunun için yapmamız gereken işlem bizim JSON modülümüzü import etmek. Buraya geliyorum ve import JSON yazıyorum. Ve bu şekilde yaparsam başarılı bir şekilde JSON'ı dahil etmiş olurum. Öncelikle gelelim ve burada bir tane kullanıcı isminde bir değişken oluşturalım ve bu değişkenin içerisine gelelim bir tane de sözlük oluşturalım. Sevgili arkadaşım, mesela kullanıcımızın hangi bilgileri olabilir? Buraya isim diyorum. İsim dedikten sonra mesela kullanıcımızın ismi Ali olsun. Daha sonra ise buraya gelelim ve mesela soy isim diyelim. Soy isim dedikten sonra da gelelim buraya iki nokta üst üstemizi koyalım. Soy ismimizi de gelelim mesela Aslan koyalım. Aslan girdikten sonra mesela kullanıcımızın bir de yaşı olsun. Buraya geldim ve yaş dedim. Yaş dedikten sonra da iki nokta üst üstemi koyuyorum. Buraya 16 değerini mesela ekledim. Bakın ben burada bir tane aslında sözlük oluşturdum. Eğer ben bunu bir JSON yapısına dönüştürmek istiyorsam bunu benim string içerisinde oluşturmam lazım. Yani mesela tek tırnaklar içerisine geldim. Ben bu yapımı koydum. Ve eğer ben bu şekilde gelip Shift Enter'a basarsam bakın artık burada benim aslında bir stringim mevcut. Aslında ben bu stringimi sözlüğe dönüştürebilirim ve bunu da JSON sayesinde yaparım. Yani artık ben burada gelip mesela kullanıcı deyip kullanıcı dedikten sonra burada gelip isim yazdırabilir miyim? Bakın görmüş olduğunuz gibi burada kullanıcı isim dedikten sonra benim burada herhangi bir şekilde karşılığım bulunmamakta. Peki ben bu kullanıcıyı bir JSON üzerinden yapacak olursam nasıl olur? Öncelikle bunu yapabilmemiz için bizim bir tane değişken ismi oluşturmamız gerekmekte. Mesela geliyorum bilgilere çek diyorum. Bilgileri çek dedikten sonra buraya gelip JSON nokta load metodunu kullanarak bunu da parantez içerisine gelip kullanıcıyı eğer ben burada yazarsam ve Shift Enter'a basarsam ve buraya gelip bilgiler alt tire çek deyip Shift Enter'a da basarsam görmüş olduğunuz gibi artık burada ben bu sözlüğe dönüştürme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oldum. Peki bunun bir sözlük olup olmadığını gerçekten ben nasıl anlarım? Buraya geleceğiz ve tip deyip tip dedikten sonra bilgiler çek değişkenimi de bu tipin içerisine atayıp Shift Enter'a basarsam bakın burada görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde artık ben burada sözlük oluşturabildim. Ve artık benim bu sözlüğümün içerisine verileri çekmem de Python'da oldukça kolay. Buraya bilgiler çek yazdım ve gelip burada köşeli parantezlerimi oluşturdum. Mesela geldim buradan isim anahtarını görüntülemek istedim ve Shift Enter'a basarsam bakın bu sefer Ali'ye kolay bir şekilde ulaşabildim. Ancak bakın burada ben kullanıcı isim dedikten sonra ulaşamıyordum. Neden? Çünkü buradaki benim yapımı ben dictionary yani bir sözlüğe dönüştürmediğim için direkt olarak geldi ve bir string olarak algıladı. O yüzden de geldi burada bana bir tip hatası dönderdi. Peki bakın burada biz bunu dönüştürebildik. Mesela ben burada bilgiler çeki örnek veriyorum, ben bu sözlükteki ismi değiştirecek olsaydım ve daha sonra bunu da bir JSON olarak kaydedecek olsaydım nasıl olurdu? Onu da bildiğiniz gibi çok kolay bir yöntemi var. Bakın burayı kopyalayıp aşağıya yapıştırıyorum ve eşittir dedikten sonra mesela gelelim ve buraya Yılmaz değişkenimizi atayalım ve Shift Enter'a basalım. Artık ben bu şekilde gelip mesela bilgiler çek deyip daha sonra ise gelip burada ismi görüntülemek istersem bakın artık bu sefer benim ismimi Yılmaz olarak değiştirdi. Hatta gelip buradaki sözlüğümüzü direkt olarak görüntüleyelim ve Shift Enter'a basalım. Bakın artık ismi Yılmaz, soy ismi Aslan ve yaşı 16 olarak bana belirtti. Peki sevgili arkadaşım, bakın ben burada çeşitli işlemi gerçekleştirebildim. Ben bu çeşitli işlemi gerçekleştirdikten sonra gelip buradaki sözlüğümü ben direkt olarak JSON'a dönüştürebilir miyim? Elbette dönüştürebilirim. Bunu da dönüştürebilmem için şu metodu kullanmam gerekmekte. Bakın burada biz kullanıcı isminde zaten bir JSON'a sahiptik. Yine aynı şekilde ben buraya kullanıcı diyorum. Kullanıcı eşittir diyorum. Daha sonra ise yapmamız gereken işlem JSON nokta diyorum ve tab tuşuna basıyorum. Daha sonra buraya gelip dumps'a tıklayacağım ve buraya ise benim sözlüğümün ismini girmem gerekmekte. Bilgiler alt tire çek diyorum ve Shift Enter'a basarsam buraya da gelip kullanıcıyı ben görüntülemek istersem bakın görmüş olduğunuz gibi ismi bana elbette burada Türkçe karakter kullandığımız için hata döndürdü. Burada da biz Türkçe karakter kullandığımız için hata döndürdü. Bunu gelin bir şu yukarıdan düzenleyelim. Mesela yaş değil de yas yapalım. Tekrardan aşağıya gelelim.
Burada bilgiler çeki Yılmaz değil de Yılmaz yapalım. Tekrardan Shift Enter'a basalım. Ve aşağıdan tekrardan bir kayıtta gösterdiğimiz zaman bakın bu sefer ismi Yılmaz olarak değiştirdi. Bu bir JSON formatında. Daha sonra ise soy isim Aslan, yaş ise 16 olarak bana gösterdi. Evet sevgili arkadaşım, ileride ilk projemizi yapacağımız zaman bu kullandığımız metotlar gerçekten oldukça önemli olacak. Aslında JSON yapısı sadece Python yazılımda değil, C++'da, PHP'de ve JavaScript gibi birçok yazılım dilinde kullanılmakta ve gerçekten de bir etiket dili olduğu için biz bu JSON'lardan fazlasıyla yararlanmaktayız. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde JSON'lar hakkında bilgi sahibi etmek istedim. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve Python'un temellerini daha iyi bir şekilde öğrenelim.